Selamlar, saygılar, kıymetli dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. The Suffering'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu abimizle birlikte acı çekeceğiz. Oyunun da aynı zamanda ikinci bölümüydü. Gerçek seni görmek istiyorum diyor. Kimse artık. Ses full. Dur lan. Heh. Azıcık ışıklanalım. Topla topla. Şimdi bunlar patlar mı? Bir el sıkmak istiyorum. Patladı ama duvar mı var kırılmadı. O tarz bir beklentim vardı.
Hold it right. Hold it right there. Hold it right there.
Ses gayet yüksek ama.
Hold it right there.
Tamam.
You can't put it off forever. This place is stronger than you.
Bu, bu yer senden daha güçlü diyor. Kimse artık. Sesler bazen çıkmıyor. Ananı. Çok sessiz. Ortam normal değil. <laughs> Sesi de fullledim bu arada. Yolumuz açık olsun.
Death is our stock and trade here at Abbott, the final solution.
Bu kim ya? Nasıl bir agasın sen?
I am one of the few who will admit that. First it giveth, then taketh away.
Hapishanenin hayaleti bu galiba. Aha.
I've been here a long time. I don't understand much about this place, but I know your being here ain't no coincidence.
Burada olman tesadüf değil. Uzun zamandır buradayım. Burada ne olduğunu bilmiyorum ama burada olman tesadüf değil diyor.
Well, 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 look what we have here.
Bu ne oğlum o? Hayalet dolu ortalık.
How long I have been waiting to encounter such a fascinating specimen.
Burada neyimiz var? Bak bakalım diyor.
My understanding is you've had periodic blackouts since Ah, yes, early adolescence.
Böyle bir varlık, varlıkla kapışmak, bir araya gelmek ne kadar güzel diyor.
Ever wonder what happens during those blackouts?
Şu karar, baş dönmeleri ve bayılmalarda esnasında neler olduğunu biliyor musun diyor.
Would you say you have visions of Yes, surely there is bloodshed.
You've seen death, right? I read about your life, you sick bastard.
Karımızı ve çocuklarımızı öldürdük mü bilmiyorum ama onlara zarar vermemizle ilgili bir takım laf sokmalar var.
Put me to shame I to sniff a woman. Did you really do it? Because we get innocent guys in here Sure, innocent until presumed guilty.
Ortalık hayalet dolu.
It doesn't affect me doing my job, though. Above all else, I am a professional.
Heh, topla.
I am dedicated to the work.
Adam! Geldi ipneler.
Nothing compares to the deep satisfaction of terminating a human life.
Oha! O nasıl bir yükselme lan?
But you already know that, don't you?
Bıçakla dalacağım ya. Sanki bıçakla daha rahat. Vallahi daha rahat.
You had a wife, right? Did you love her? How far would you go to make sure she stayed yours? <coughs> When you get mad, you feel you could kill a man, rip him apart with your bare hands. You ever feel that way?
Çıplak elle bile öldürebilirsin diyor sinirlendiğinde. Ne diyor la bu?
Maybe you're not like me. It's hard to say. You gotta fight it. Don't let this place do to you what it did to me.
Bu yerin bana yaptıklarının aynısını sana yapmasına izin verme diyor. Peki iyi misin kötü müsün anlamadım ama. Bunu da kestik.
I can help I can make you well.
Sana yardım edebilirim. Seni daha iyi yapabilirim.
I can give you control if you really want it.
Sana kontrol verebilirim. Eğer gerçekten bunu istersen.
But first, you've got to show me.
Ama önce bana bunu göstermen lazım.
Come on now. Give it a try for me, won't you?
Benim için bir dene, tamam mı diyor.
You ever see red? You ever just want to let go?
Bu ne lan? Insanity.
It's so easy.
C ile, aha. C ile delirme moduna geçecekmişiz.
I can only help you if you'll help me.
Bana yardım edersen sana yardım ederim.
Embrace your inner self, Torque. Let it all out.
They won't leave you alone until you do it.
Orada bir metre yükseldi. Ben öldürdükçe yükseliyor.
Don't worry, we all have problems here.
Fullendiğinde sanırım delireceğiz.
You'll fit right in.
Manyaklaşacağız. Ananı sikeyim.
Only help you if you'll help me.
You ever see red? You ever just want to let go?
Şu an delirebiliyor mu?
It's so easy.
Basıyorum.
I'm sensing resistance.
Olmuyor.
Why is
Eksiğimiz var.
Show me why you're in here. I want to know all about you.
Şimdi oluyor bak, yanıp sönüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, baya baya yaratık olduk.
that's the breakthrough we've been waiting for. The child within.
Oho, tek atışta. Yol mu bulmam lazım kendime? Zamanda dönmezsen öldürücü olur diyor. Aha. Hemen döndüm hocam geri.
Very good.
Aferin.
We've made a lot of progress today.
Bugün iyi bir ilerleme kaydettik.
Uh, but be careful.
Ama dikkatli ol. İyi şeyler çok uzun sürmez.
A good thing only lasts so long. We'll need to discuss this further in our next session.
Bunu bir sonraki görüşmemizde tekrar görüş konuşacağız. Bu konuyla ilgili diyor. Abimiz psikiyat, psikiyatrist galiba. İlginç, gergin bir ortam var o oyunun.
Hı hı. Yavaş. Flare'ı nasıl seçiyoruz? Neyle atıyoruz? Hiçbir fikrim yok ya. Aa, sağ tuşlaymış lan. Kutulardan bir şey çıkmıyor herhalde. Kaçma lan. Puşt. Gel gel. Gel gel, tüpleri, tüpleri patlatayım da göre benimkini. Ulan biz de zarar göreceğiz kesin. Eh amına koyayım, yapamadık. Allah. Lan bak pat patlatacağım, vallahi patlatacağım. Oh. Neyse bize bir şey olmadı. Sanki sesler biraz kısık. Bir dakika. Yo, müzik de var amına koyayım. Yeter yeter. Allah. Dayı öl gözün sevdiğim ya. Kaç mermi sıktım. Şimdi çıkartacaklar bana bıçağı. Gel buraya. Kolu kopmuş hala saldırıyor. Işığı açalım. Ne yaptık lan böyle? Işık açalım dedik lan alt tarafı. Aha. Tamam. Bismillah.
Pull the goddamn trigger already!
Çek şu tetiği. Bu ne lan?
Where the fuck are you? What's taking so long?
Neredesin? Niye bu kadar uzun sürdü? Yap hadi yapacaksan belanı versin.
Do it! Just fucking kill me!
Öldür lan. Oha. Oha. Anam ne kadar çirkinsin. Vey beter. Gözler de bağlı ama sese mi geliyordur, ne yapıyor? Allah. Hoppa. Ulan duvarın içinden nasıl vuruyor ya?
Lan öl artık. Gelme. Heh. <clears throat> Flashbang grenade mi? Flashbang seçili olsun. Lan. Oğlum bazı sesler yok lan oyunda. Allah. Işıktan harbiden çekiliyor bunlar sanki. Bir tık. Işığın altında kaldı. Afallaması lazım. Yo. Yok mu şöyle bir şey? Allah. Allah. Gitti. Hmm. Geliyor. Geliyor öküz. Çabuk reload yap. Ulan ölmüştü be. Vakitsiz attık. Şimdi iki yol var. Şuradan gidelim. Ananı sikeyim. Yürü be. Geçti ölüyor namussuz. Ananı sikeyim. Kodoş. Alın lan siz bombasını. Etkilenmediler bile amına koyayım. Hii. Delireceğim şimdi, delirme moduna gireceğim. Bu öküzden korkuyorum. Ha. Amına kodu. Kalkama oradan bir daha emi. Ulan bu hala yaşıyor. Çok kalabalıklar lan. İn lan aşağı. Oho, işimiz var vallahi. Oho. O kadar öldürdük sözde. Lan niye bitmiyorsunuz?
Bu çok fena. İnşallah bitmişlerdir. Yeter daha. Bu ne? Aha.
You can't execute your own men.
Kendi adamını öldüremezsin.
They're spies for the Nazis. They're a threat to our security.
Onlar Nazi ajanları.
Am I supposed to ignore that goddamn <clears throat> plane? But sir...
Bu ses ne ya? Bir de yukarıki yol vardı yalnız, ona gitmedik ama dur bakalım. Oy Allah.
This prison is my command. I am God here.
Bu tutsak benim emrimde.
You will follow my orders.
Burada Tanrı benim, sen benim kurallarımı uygularsın. Tommy Gun ammo aldık ama Tommy Gun henüz bende yok. Ter, ter bastı lan.
You're doing well, Torque.
Aferin, çok iyi gidiyorsun Torque.
But watch yourself.
Ama kendine dikkat et.
This place can eat your soul.
Bu yer senin ruhunu yer. Belli belli. Ananın. Anam. Alın lan siz bombasını. Amına kodum fareleri. T N T bunlar patlar ha. Aha Tommy Gun. Hey koçuma be. İhtiyaç vardı böyle bir şeye. Şimdi bir sürü düşman yollar bu. Hadi bakalım. Aha çabuk bitti bu bölüm. Bir bölüm daha yapıştıralım. Oyunun üçüncü bölümündeyiz. Çıkış kapısı çalışmıyor. Hı. Selamünaleyküm. Gene ne deneyler yaptınız la burada. Bakalım kameraya.
When performing a lethal injection, it is essential that the needles be placed with absolute precision.
Bak bak bak. Bak bak bak.
And unlike standard medical procedures, with a lethal injection you have a patient who probably does not want the procedure to occur.
Bak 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 yapıyor. Medikal prosedür uyguluyor ibne. Neyse izleyelim tamam.
Therefore, it is of vital importance that the restraints be tight and strong.
Bir film vardı tepede, Tepenin gözleri mi?
Even though that trouble may arise, and it may be incumbent upon the practitioner to take matters into his own hands, using whatever sharp-bladed objects he may have on his person.
Yok. Lanetli Tepe miydi neydi? Böyle bir sahne vardı. Telefon kamerasından, pardon kamera videosundan baktığında hayaletleri görüyordu.
Lacerations to the body in strategic locations may put the patient into a state of shock, making him far more pliable Or at the very least, causing him to bleed to death, thus achieving the desired end.
Ameliyat yapan ameliyatları görüyor, şeyleri, doktorları görüyordu hayalet. Normalde görünmüyorlardı falan.
And who are we kidding?
Dayı hadi işini bitir gidek.
They're not really trying to be humane anyway. <laughs> Class dismissed.
Class dismissed dedi. Dağılabilirsiniz dedi. Yaptı herif şovunu. Lan bu kapı değil mi o? Lan hangi kapı o? Ha, reis.
Man, it's good to see another human.
Başka ilk defa bir insan görmek çok iyi.
Wait, what the fuck?
Bu ne lan Torque? Bu sen misin?
Tor, is that you? Fuck, man, it's me, Dallas from Easton.
Kardeş ben Dallas.
Man, if anybody could survive this shit, it figures you could.
Biri kurtulabilecekse bundan zaten bu sen olurdun.
You seen some of these things, man?
Sen böyle ilginç şeyler çok görmüşsündür koçum diyor.
Fucking I heard the government's been conducting experiments on us inmates.
Hadi gidek.
Next phase of M K Ultra, if you can believe that shit.
Bizim üzerimizde deneyler yapıyordu diyorlar.
Now it's turned into the mother of all clusterfucks.
Lan hadi yürü.
He needs your protection.
Parazit değil lan. Protection'a ihtiyacı varmış. Koruruz kardeşimizi. Oh be, açık havaya çıktık. Açık hava iyidir. Adamın gelme niyeti yok. Ben gidiyorum. Hayda, açık hava dedik ama yine içeri gireceğiz belli ki. Yo burada burada anam. Kaç oradan. Amına kodum. Ulan ben orada mıyım mal? Oha. Lan bunlar gene arttı amına koyayım. Yürü. İçeri gireceğim.
It's the government, man.
Belki burada bir keramet vardır.
They made these goddamn monsters, and you know what? I bet you even if we make it off of this rock, they gonna snuff us just to keep it a secret, <laughs> cover their tracks and shit.
Lan yürü. Gitti bu, gitti. Bunlar açılıyor mu? Açılmıyor. Çıkıyorum. Oğlum bir kapı açıldı. Zenci eleman. Kafana göre takılıyorsun. Geleceksen gel amına koyayım.
We got a jet, motherfucker. Those creatures are everywhere.
Hadi yürü. Geleceksen gel. Kapıyı üstüme kapayınca ben gelmeyeceğim sandım. Yürü. Anam. Al lan bunu. Al lan bunu.
Holy shit, more of them.
Farkındayım koçum. Çaresine bakmaya çalışıyoruz. Ne buldun lan? Oğlum adam geliyor, sen silaha bakıyorsun hala.
Çift, çift revolver. Kol gitti. Hadi bakalım. Nerede benim eleman? Öldürdüler onu galiba. İyi. Baba hareketler bak amına kodumun. Aha aha. Eee. Sizinle mi uğraşacağım lan? Amına koduk. Yavşak. Nerede diğerleri? Kaç tane vardı? Hih. Benim arkadaşıma saldırıyor. Eyvah, arkadaşımızı öldürdük amına koyayım. Ulan arkadaşımı öldürdüm. Yapacağım işi sikeyim. O benim tek arkadaşımdı. Kıllattık yani, kıllattık. Ben masum insanları öldürmeyi sevmem. Ama bak ne oldu? Bok yoluna gitti adam. Yazıklar olsun. Ulan ben de buradan yol var sandım. Bir dakika. Tutun. Tomb Raider değil ki tutunsun adam. Sağlığının hepsi gitti. Bütün sağlığımız gitti. Dört tane sağlık boşa gitti ya. Doğu bloğuna geldik. Bu ne lan? Oğlum çok vahşi bir oyun lan bu. Ah, kafa da gitti. Bir. Sen misin babacığım? Baban geliyor. Burada bırakalım. İki bölüm oynadık. Burada bırakalım dostlar. Oyunun dördüncü chapter'ına geldik. Bir sonraki bölümde görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sevgiler, saygılar dostlar. Görüşmek üzere.